Herkese merhaba. Bugün sizlere eğer işlemcinizin bilgisayardaki ısınma sorunu varsa bunu nasıl çözeceğinizi göstereceğim. Hemen bir geçelim. Öncelikle işlemciniz birçok sebepten ötürü ısınabilir. Neden ısınır? Başlayalım önce. Bakın bunlar en çok karşılaştığımız hatalar. Çok sayıda program aynı anda çalıştığında, oyun oynadığınızda veya ağır render işlemleri yapıldığında işlemci çok fazla gayret gösterip ısınabilir. Bunlar genel aşırı ısınma nedenlerinden bazılarıdır. Ya da fanın yetersiz çalışması, virüs girmiş olması, kasayı temizlememeniz, termal macunun kuruması ya da hiç koymamanız. Bazıları yapıyor, hiç koymuyor termal macunu. Bu gerçekten yani salakça bir şey. Ve işlemcinin nanometresine bakmak. Nasıl bakacaksınız? Mesela buraya benim işlemcim Ryzen 5 1600 kaç NM yazdım. NM nanometrenin kısaltılmışı. Ryzen 5 buraya şeyinizi yazıyorsunuz. İşlemci modelinizi sonra çıkacak. Bakın yeni çıkan Ryzen 5 12 nanometre, benimki şu an 14 nanometre. Bu nanometre sayısı ne kadar yükselirse işlemciniz o kadar çok ısınıyor demektir. Yani eğer yeni bir işlemci alacaksanız ısınmaması için düşük nanometre bir şey almalısınız. Mesela şu an 7 nanometre işlemciler var. Onlar hemen hemen hiç ısınmıyorlar. Çok şey yapmadığınız sürece, overclock yapmadığınız sürece hiç ısınmıyorlar onlar. Onları almanızı tavsiye ederim. Ya da çok yüksek nanometre işlemciler de var. Onları almanızı tavsiye etmiyorum. En fazla karşılaştığımız durumlar bunlar işte. Birazdan neden olduğunu göstereceğim. Bunlar en fazla karşılaştığımız, fakat bunlardan olmayabilir. Bunlardan ötürü de olabilir. Mesela buradaki 28 tane neden var burada. Hepsini burayı ben durduracağım. Yani kendiniz durdurun ve hepsini tek tek kontrol edin. Şüphelendiğiniz bir durum varsa buradan mesela ekran kartı fanını, kabloları kontrol edin. Şüpheleniyorsunuz, kontrol edin işte. USB çıkışları, RAM'lerde sorun olabilir, arıza veya başka bir şey. Anakart USB 2.0 desteklemeyen kasa. İşte bunları tek tek okursunuz durdurup. Bunlar da az karşılaştığımız şeyler. Eğer işlemcinin ısısına dikkat etmezseniz ne olacağını göstereyim. Şurada yazıyor. Fanlar oluşan ısıyı dağıtmak için, sistemi soğutmak için çalışırlar. Örnek olarak işlemci fanını verirsek, işlemcinin çalıştığı zaman ortaya belirli bir ısı çıkar. Eğer bu ısıyı dağıtmazsınız, yani işlemcinizi soğutmaz iseniz, işte o zaman işlemci fazla ısınır ve sonunda eriyip yanabilir. Yani ne demek istiyor? Bilgisayarınızda birden ekran gider.
Sonra bir yanık plastik kokusu alırsınız. Sonra bakarsınız ki işlemci yanmış gitmiş. Anakartı da birlikte götürmüş. Kısa devre yapıp ekran kartını da bozabilir. RAM'i de bozabilir. Güç kaynağını da bozabilir. Yani inanılmaz kötü bir durum. Eğer yüksek işlemcilerde tabi 100 dereceye kadar dayanır. Fakat benim size tavsiyem işlemcinizin 60 dereceyi geçmemesidir. Overclock yapıyorsunuz, yapmayın. 60 dereceyi geçmemesi. Şimdi neydi? Sorunlarınız bunlar. Program şey yapıyorsanız eğer arka plandaki uygulamaları kapatın. Nasıl kapatacaksınız? Şuradan ayarları açtım ben. Uygulamalar, varsayılan uygulamalar ve özellikler. Bakın bunlar işte uygulamalar. Gerekli olmayan uygulamaları çıkartın buradan. Ya da şuraya arka plan uygulamaları bakın. Buraya yazdım. Bak benimki hepsi kapalı. Niye? Çünkü ısınmasın diye kapattım ben. Bildirimler gene. Bildirim alan bir program bile yok gördüğünüz gibi. Benimki o sayede şu an %7. Isısı da yazmıyor galiba. Yok, yazmıyor. Şu anda %7 çok ferah bir şekilde çalışıyor. Ben zaten buradan şeyinden duyuyorum. Nasıl anlaşılır? Speed Fan diye bir program var. Onu indirip ısısına bakabilirsiniz. Eğer ısınma sorunu varsa Speed Fan, bakın bunu tavsiye ediyorum size. Speed Fan indireceksiniz gezginlerden. Sonra da zaten çok kolay, iki tık yapacaksınız, geçecek bu. Bakın buradan ısısını kontrol edebilirsiniz istediğiniz gibi. Bakın. Şöyle alayım ben. Şöyle büyüteyim. Bakın. Burada zaten yazar. Bakın CPU dediği şey işlemcidir. Bakın 32 derece. Bunu 60 geçmesin. Sonra buradan istediğiniz gibi zaten internette bir sürü nasıl kullandığını gösteren videolar da var. Bunu alırsınız. Eğer işlemciniz çok ısınıyorsa fan hızını arttırırsınız. Fan hızını arttırdınız. Baktınız 60'ı geçmiyor. 65'i geçmiyor. 60-65 civarlarında. Öyle bırakırsınız. Herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Kısa bir yöntem bu. Sonra arka plandaki uygulamaları kapattınız. Fanın yetersiz çalışması, speed fan'dan hızlandırdınız. Virüs girmiş olabilir. ESET indirin ya da başka bir program, hiç fark etmez. Yani fark eder tabii ki de. İyi bir program indirin mutlaka. Kasayı temizleyin. Özellikle fanları. Kasayı temizleyeceksiniz. İçindeki tozları alacaksınız. Birazdan göstereceğim. Termal macun değiştirin. Birazdan göstereceğim. İşlemci kaç nanometre ve böyledir. Böyle. Şimdi virüsü ESET yükleyin. Zaten çok fazla şey var. İnterneti ben göstermeyeceğim size. Kasayı temizleyin. Nasıl temizleyeceksiniz? Bakın.
Ben temizledim, hiçbir şey olmadı, merak etmeyin. Şuradan elektrik süpürgesini alacaksınız. Eğer ucuna takılan bakın ince bir şey var. Mesela onun ucu yuvarlak ve büyüktür. Ucuna takılan ince bir şey var. Onu taktığınızda önü küçük olacak ve daha fazla çekecek. Küçük olduğunda şu yanlarına fanlara dokunmadan çok hassas bir şekilde şu yanlardan şöyle gezdireceksiniz ta ki bütün tozlar gidene kadar. Yani tozlar dediğim tabii ki şurada şunlar değil, yani bunlar toz parçacıkları, hiçbir şey yapmaz. Fakat burada toz birikiyor, böyle tüy şeklinde, yün şeklinde bir toz birikiyor. Onları almanız gerek. Onlar hava akışını bozuyorlar. Onları almanız gerek. Ya ucundaki küçük şey yoksa direkt şeyden de yaparsınız. Yani şeyi en yükseğe getirip o gücünü, elektrikli süpürgenin gücünü en yükseğe getirip şuradan etrafından alırsınız buradaki tozları. Aynı şekilde ekran kartını da yapabilirsiniz ama mutlaka dikkatli olun, yoksa fanı kırabilirsiniz. Ben yaptım, hiçbir şey olmadı, merak etmeyin. Hepsi gitti. Ve kasa. Kasanızda hava sirkülasyonu olması lazım. Eğer buradaki mesela bazı kasalarda görüyorum şurada fan yok. Arkadaşlar bu fan hava çıkışını sağlıyor. Eğer bu fan olmazsa bilgisayarınızdan hava çıkmayacak ve içerisi fırın gibi olur. Anladınız mı? Şimdi eğer ısınıyorsa tabii ki hava sirkülasyonuna dikkat edeceksiniz. Burada fan yoksa alın. Şurada fan yoksa alın. Bakın çıkış için bir tane fan yeterli. Bir ya da iki. Ama giriş için mutlaka en az iki tane fan alın, tamam mı? Şuradan girsin, şuradan çıksın. Hava sirkülasyonu olsun içinde. Dediğim gibi bunlar temizlik ve kasayı temizlemeyi biliyorsunuzdur muhtemelen. Bunlar temizlik. Şimdi termal macunu geçelim. Termal macun nedir? Bakın şunlar termal macun. Şunların hepsi bir termal macun. Size ucuz termal macun almanızı önermem. Çünkü yani çok işe yararlar da yani şeyler kadar değil. Eğer pahalı bir termal macun, ucuz bir termal macun arasında bir 10 derecelik bir fark vardır. Bu gerçekten büyük bir fark. O yüzden pahalı bir termal macun alın ve şuradan işlemciye burada gördüğünüz gibi üstüne birazcık sıkın ve ekran kartını işlemci fanını üstüne kapatın. Eğer ya da direkt böyle bırakmak istemiyorsunuz, üstünü biraz yayarsınız buralara böyle. Sonra kapatırsınız. Ben yayarak kapattım. Şu anda kullanıyorum zaten. Şeyi yaptınız. Termal macunu da yaptınız. Yapacak artık çok bir şey kalmadı. Yine düzelmediyse bu sefer bir format atın. Format attınız, yine düzelmedi. Artık tek seçenek donanımda yani. O zaman bakacaksınız işlemci fanına. Baktığınız yeteri kadar çalışmıyor. Yani yavaş dönüyor. O zaten belli olur orada. Hızlı dönerse oradan ses çıkar. Baktığınız yavaş dönüyor.
Ses çıkmıyor oradan. Gidip şeyi değiştirebilirsiniz. Ya da onu da değiştirdiniz, yine bir şey olmadı. Bu sefer de tek çare artık şey değiştirmek, işlemci değiştirmek. Nasıl değiştireceksiniz? İşte nanometresi düşük olan işlemci alacaksınız. Mesela 12 nanometre, 14 nanometre. Gidip de ne bileyim 20 nanometre olan şeyler almayın, işlemciler almayın. Tek çare de artık işlemciyi değiştirmek o kalıyor. Yani nasıl anlayacaksınız? Siz zaten anlarsınız. Bilgisayar mavi ekran verir. Sonra da çok fazla ses çıkar. Böyle böyle sebeple şeyler gösterebilir. Dediğim gibi eğer buna dikkat etmezseniz sonuçlarda gösterdim ben size. Eriyip yanabilir. Her şeyi götürür yani bilgisayarınızdaki. Mutlaka dikkat edin. Yani bu kadardı. Görüşmek üzere.